Sevgili dostlar merhaba. Bugünkü gezimiz Edremit'in oldukça meşhur bir yerine, Hasanboğuldu Şelalesi'ne. Şimdi Zeytinli tarafından Hasanboğuldu yoluna giriş yaptık. Yine zeytin bahçelerinin, tarlalarının yanından yolumuza devam ediyoruz. Karşıdaki dağlar, tepeler dahil olmak üzere her taraf zeytin ağacı.
Evet, karşıda Kaz Dağları'nı görüyoruz. Yeşillikler içerisinde. Allah yangından, afetten esirgesin. Kaz Dağları Türkiye'de oksijenin en bol olduğu yer olarak biliniyor. Gerçekten bu bölgeye geldiğiniz zaman havanın ciddi şekilde fark ettiğini de hissediyorsunuz. Beyoba köyüne geldik. Yeşillikler arasında çok güzel bir köy. Bugünkü geziyi de sevgili bacanağım Asil Bey'in rehberliğinde yapıyoruz. Köyün içini de kısaca gördükten sonra tekrar yolumuza devam ediyoruz.
Yol dar olsa da yeşilliklerin içindeki bu yolculukta çok güzel.
Geldik. Şurada park edilecek bir yere gireceğiz herhalde.
Evet, Milli Park'a hoş geldiniz.
180 lira şey var.
Tamam, neyse ödeyeceğiz.
Doğru bir yere mi bildiğim
Evet, kapıdan içeri girdik. Otomobil giriş ücreti 180 lira.
Acaba şöyle park etsek olur.
Şimdi arabamıza bir park yeri arayacağız. Evet, biz hafif bir rampadan inerek Sütüven Şelalesi'nin olduğu yere geldik. Evet, şelalenin olduğu yer böyle. Aşağıda yüzen insanlar var. Önce şelaleyi buradan çekelim. Ondan sonra aşağıya tekrar inip orayı da göreceğiz.
Evet, bu merdivenlerden aşağıya inerek şelaleyi bir de aşağıdan çekeceğiz. Yavaş yavaş şelalenin bulunduğu yere iniyoruz. Şelalenin devamında çayın aktığı bölümün
Ya yukarıdayken söyleseydin ya yavrum ya.
görüntüsü böyle.
Burada nereden bulayım ben şimdi sana?
İnsanlar suların içerisinde yürüyerek şelalenin bulunduğu tarafa doğru gidiyorlar.
Normal ya.
Anne, yükseldim daha iyi olurdu. Herkes izliyor.
Bu soğuk ama. Nasıl yiyeceğim? Ha, gir bak gir.
Evet, bu kısımdan yürüyerek bu bölüme kadar geldim ama burası yürüyerek geçmek için oldukça derin. Dolayısıyla bu bölümden ileriye geçemiyoruz. Ve Sütüven Şelalesi'ndeki geziyi burada sonlandırıyoruz.
Sevgili dostlar, gerçek bir tabiat güzelliği olan Sütüven Şelalesi'ndeki gezimizi burada sonlandırıyoruz. Bu çekimleri beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Abone olmayan arkadaşlar kanala abone olurlarsa mutlu olurum. Çekimler hakkında beyan etmek istediğiniz fikirler varsa da lütfen yorumlar bölümüne yazın. Seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.